Oh my goodness. Ya şu akşam güneşi beş saat falan havada duramaz mı? Kitabı neden sevmediğimle ilgili kısa bir video çekmiştim. TikTok için. Ban yedi. Topluluk kurallarını ihlal ediyormuşum ne mana. O sebepten ötürü ben de YouTube attım ama beni tatmin etmedi. YouTube o dikey format için uygun değil ama. O yüzden şimdi uzun uzun podcast tadında bu kitabın neden güzel bir kitap olmadığını açıklayacağım. Önce bak şimdi. Ben bir tane TikTok videosu gördüm. Sugar Daddy'lerle ilgili iki tane kitap gözüme kestirdim. Tamam mı? Hatta üç. Birini okudum, birini okuyorum, birini de okumadım duruyor. Bu kadar hayal kırıklığından sonra onu okuyabilecek miyim zannetmiyorum. İlki İsimsiz Günahkarlar. Kadın karakterle erkek karakter arasında on üç yaş falan var. Bunda da zaten yirmi mi otuz mu bilmiyorum. Benim en midemi bulandıran şey ne biliyor musun? Bunların bir bağlantısı olması. Ne gibi? Bağlantısının olması çok normal. Sena bu seni niye tilt etti dersen şu. Kadın karakter Charlie ile Sugar Daddy, baş erkek karakter, yani romantizm yaşayacak karakter Emerson arasındaki yaş farkı bile önemli değil. Onu geçtim ama Charlie ile Emerson'ın oğlu ilk başta sevgiliydi. O kısa videoda, yani ilk bölümde anlattığım durum şu. Emerson bir tane şirket kuruyor yedi yıl önce, tamam mı? Ve bu şirketi nasıl kurduğunu anlattım. Yazarın dili gerçekten güzel. Bak ben, kim bu hanımefendi? Sarah Kate. Yani Kate olarak değil, Cate. Çok güzel bir introduction'la karşılıyor bizi kitapta. Diyor ki, işten üç arkadaşımla birlikte perşembe geceleri barda bir şeyler içmeye gelenek haline getirmiştik. Her perşembe bu dört arkadaş grubu toplanıyor. Emerson, Maggie, Hunter, Garrett. Çalıştığımız eğlence şirketinden aynı derecede nefret ediyorduk. En başta bu işe girmemizin sebebi sektöre karşı duyduğumuz heyecandı. Şimdi ise haftada bir içki içmek için buluşup nelerin yolunda gitmediğini ve kendi işimizi kurarsak ne kadar başarılı olabileceğimizi tartışıyorduk. Kitap şey ya... Ne denir ki? Yetişkin içerik, tamam mı? Bunu kastetmeye çalışıyorum. Ama sadece fantazi üzerine kurulmuş bir kitap olduğunu bilmiyordum. Neyse, giriş bölümünün sonunda çok güzel bir e, fragman tadında e, bir yazı okuyoruz. Şu. Ertesi sabah çalıştığımız şirketin battığını söyleyen bir telefon aldık. Bankaya iflas durumunu bildireceklerini ve hepimizin işsiz kalacağını belirttiler. Henüz işsizlik başvurusunda bulunmadan iş planımızı hazırlamıştık bile. Ben şirketi kurdum. Of bak şurası çok iyi bu arada. Ben şirketi kurdum. Garrett müşterilerle ilgilendi. Hunter yazılımcılarla çalıştı ve Maggie yönetimi devraldı. İşte bu kadar kolaydı. Cüretkar Oyuncular Kulübü kuruldu. Abi çok tatlı bir giriş bu arada. Nasıl yazık edebilirsin? Yani böyle bir kitaba en son yazık ettikleri ve hayal kırıklığına uğradığım bir dizi vardı. Beastars. Düzelecek umuduyla tüm sezonları bitirdim ama beş para etmez. Sadece ilk sezon izleyip zirvede bırakmalık bir diziydi. Ondan sonra kitaba giriş. Tamam mı? Yani kitaba girdik artık yani. Birinci bölüm Charlie'nin bakış açısıyla anlatılıyor ve şöyle bir yorumda bulundum. Neden Wattpad neslinden türeme tüm kitaplar birinci şahıs gözüyle anlatılıyor? İlahi bakış açısı kitabı en iyi betimleyen, en iyi anlatılabilen anlatım şekli bence.
Charlie'nin bölümüne geçiyoruz ve Charlie ile Emerson'ın oğlu Beau arasında, nasıl okunuyor bilmiyorum. B E A U diye yazılıyor. Beau arasında bir tartışma dönüyor. Direkt böyle karşılıyor bizi kitap. Beau yeni evine taşınıyor. Bunlar sevgiliyken ev tutmuşlar ve bunun depozitosuyla ilgili bir tartışma döndürüyorlar şu anda. Charlie iki bin dolar, Beau da iki bin dolar alacak. Tamam mı? Yarı yarıya. Defol git Beau diye mırıldandım. Depozitomun yarısını ver de gideyim. Beau da diyor ki ben de olsaydı verirdim. Ancak ev sahibiyle yaptığımız son görüşmeye gelmediğin için parayı babama gönderdiler. Ondan alacaksın. Babana mı ne? on beş ay boyunca yaşadığımız ilişkinin altı ayını kiralık boktan bir evde geçirdikten sonra birbirimizden nefret ettiğimizi anlamıştık. Gelişigüzel bir şekilde dışarıda görüşüp bilmem ne yapmakta sorun yoktu ama yalnızca yetişkin insanların sürdürebileceği düzeyde olgun bir ilişki yürütmemiz imkansızdı. üç ay sonra beni aldatmaya başladı ya da ben onu üç ay sonra yakalamıştım. Burada Beau'nun hatalı olduğunu, kötü bir ilişkileri olduğunu anlıyoruz. Evet Charlie, babama depozitonu almaya gelmediğin için sözleşmede kefil olarak imzası olan babama gönderdiler. Durum şu, Beau'yla babası Emerson arası çok kötü. Sebebini şu anlık bilmiyoruz, tamam mı? Charlie de diyor ki gelemediğim için kusura bakma Beau, çalışıyordum. Son cümlemin üstüne iyice bastırırım çünkü ben iki işte birden çalışırken o tek bir işte bir aydan fazla tutunamıyordu. İşte çok e, yolunu tutturamayan bir çocuk olduğunu anlıyoruz Beau'nun. Beau da diyor ki zaten sahasında sosis kızarttığın için bu ilişkiden sorumluluk sahibi kişi sen olmuyorsun. En azından faturaları ödeyen kişi ben oluyordum diyor Charlie de. Falan filan bunlar birazcık e, tartışıyorlar. Charlie diyor ki git babandan parayı sen iste diyor. Ben ne alaka diyor. Beau da diyor ki ben konuşmuyorum babamla, git sen iste diyor falan filan. Bu sebepten ötürü Charlie Emerson'ın kapısını çalmaya gidiyor. Onun bu tartışmanın üzerine Charlie arabasına geri dönüyor. Arabasında bıraktığı Sophie adında kardeşiyle ufak bir diyalog döndürüyorlar. Sophie Beau'dan hiç hoşlanmıyor, hiç haz etmiyor. Sophie de şey bir karakter. Ergen, liseli olması lazım. Winners Love Winners kızı, tamam mı? Sophie diyor ki hadi gidip paranı alalım. Charlie de diyor ki adamın nasıl bir yerde yaşadığını bilmiyorum. Seni kenar mahallelere götüremem. Sophie telefona doğru eğilerek ne oldu diye sordu. Okyanus kenarında yaşıyormuş. Hadi gidelim. Sophie böyle maceracı bir tip, tamam mı? Yeniden gülerek Sophie'nin rengi akmış mavi saçlarını okşadım. Yazın kısaca kestirdiği için saçlarının boyu henüz kulaklarına bile ulaşmamıştı. Wow. Evet, bu şekilde ikinci bölüme geçiyoruz. Emerson. Ve böyle her bölümün başında kurallar var. Kural iki. Surat asmak yok. Bu bölüm beni var ya, Emerson'ın ağzından bir şeyler okuyoruz. Şirketini kurmuş yedi yıldır. Bu şirkette e, diğer üç ortağıyla beraber çalışıyorlar. Sonra bir kız gelmiş. O kızla olan konuşmalarını anlatıyor. Yani buradan şey birinin olduğu anlıyoruz. Playboy, tamam mı? Yani nefret ederim. Nefret. Herkese hitap etmeyen bir kitap olduğunu buradan anlayabiliriz. E, bölümün sonunda şöyle bir şey var. Emerson'a bir tane posta geliyor. Postada da şu var. Zarfı yırtıp açtığımda içinden bir çek çıktı. Tanımadığım birinden gelen iki bin dolarlık bir çek. Kısa süre içinde bunun Beau'nun adresi olduğunu hatırladım. Eski adresi. Taşınan haberim bile yoktu. Depozitoyu bana göndermesi ise tamamen sürpriz olmuştu. İyi olmuştu. Parayı geri almak isterse benim ayağıma gelecekti. Çaresizliğimi yansıtmamaya çalışarak ona bir mesaj yazdım.
Burada da aralarının çok kötü olduğunu anlıyoruz. Ev sahibinin depozitoyu bana göndermiş. Senin için saklıyorum. İhtiyacın olduğunda alırsın. Acılı bir baba. <laughs> Beklediğim üzere cevap gelmedi. Ekran cevapsız mesajlarla doluydu. Yaşadığına ve iyi olduğuna dair annesinden bilgi alıyor ve bu sayede geceleri rahat uyuyordum. Keşke benimle konuşsaydı. Bu haftanın teması hayal kırıklığı olacaktı belli ki ya. O kıyamam. Bir tık üzüldüm bu arada. Sonra Charlie'ye geçiyoruz ve Emerson'la Charlie'nin ilk karşılaşmalarını ele alıyor. Şimdi bu kadar yeter. Rezalet bir kitap çünkü. Biraz soluklanmak lazım. Bu ilk karşılaşmaları da rezalet. Thanks for watching. Akşam güneşi de gidiyor.